Sen al ya.
Pek çok takımda Boşnak futbolcular var yani. Gerek Türkiye'deki bizim gibi Boşnak kökenli olanlar, gerekse işte Bosna'dan gelenler futbolcular. Semih'le başlayalım mesela. Kimdi en dikkat çeken?
Yani JAHOVİÇ daha önceki senelerde de
Ama önceki senelere göre sanki birazcık daha...
biraz daha durgundu ama yani kalitesiyle, duruşuyla ben çok beğendiğim bir oyuncu, takip ettiğim bir oyuncu.
Bir de sevgili seyircilerimize söyleyelim tabii. Adis Jahović'e baktıkları zaman mesela işte Transfermarkt'tan falan Makedon görünüyor ama Adis JAHOVİÇ Novi Pazarlı Boşnak oldu.
Makedon gözüküyor. Sancak.
Boşnaktır yani. Bunu altını böyle kalın kalın çizelim.
Çünkü benzin orada akrabaları var. Orayı ziyarete geldiğini de biliyorum.
Genel olarak da Boşnak oyuncularla alakalı şunu söylemek istiyorum son olarak. Hepsinin takıma mutlaka bir katkısı, bir dokunuşu var. Bir tanesi son dakika gol atar, bir tanesi son dakika çizgiden top çıkarır. Bir tanesi gider en kritik maçta 3 puanı alır. Yani bizim Boşnak oyuncuların ligimizde daha fazla olmasını ümit ediyoruz.
HAJRADİNOVİÇ ile Hodzic mesela Kasımpaşa'da hep böyle korkulan ikili gibiydiler yani. Her an her şeyi yapar.
HAJRADİNOVİÇ çok iyiydi ya.
Hodzic de iyi bir adam.
HAJRADİNOVİÇ çok iyi.
Altan gençler de geliyor. İşte bu sene kalecimiz, Beşiktaş'ın kalecisi, mahallemizin kardeşi.
ERSİN için ne diyeceksin? Bizim çocuğumuz, kardeşimiz.
ERSİN inşallah daha iyi olacak. Beşiktaş'ın şu an duyduğum, bildiğim kadarıyla herhangi bir kaleci arayışı, transferi yok gibi gözüküyor. Ersin'e devam edecekler gibi gözüküyor.
Evet, bu spekülasyonları çok yaptılar. Beşiktaş işte bu kalecilerle devam etmez, Şampiyonlar Ligi'nde bu kalecilerle olmaz falan diye ama
Ama edecek. Yani ben duymadım. Melih abi daha iyi takip ediyor gerçi ama ben şimdiye kadar duymadım.
Yani Ersin'in, daha doğrusu Beşiktaş'ın kaleci araması Ersin'in gitmesiyle alakalı bir durum olduğu için ERSİN gitmedikten sonra kaleci zaten oraya o paraları harcamaya gerek yok. Beşiktaş'ın ya da diğer takımların da o kadar da para harcayacak lüksü yok.
işte yani ERSİN varken kaleci aramaya gerek yok duruşu, davranışı bile Ersin'e duyulan güvenin net ifadesi
Zaten kesinlikle.
Yani şöyle de bir şey var.
yani.
ERSİN için ben şöyle bir şey söyleyeyim. Yani Semih bitirir gene de. Yani şimdi Ersin'in Beşiktaş'a geldi, oynadı. Hataları var. Ama hatalarını giderdiği zaman Ersin'in artık nereye gidebileceğini, bu yaşta 19 yaşında forma kucağına geliyor. İyi kullanırsan Ersin'in gidebileceği yerlerin haddi hesabı yok.
Ben Fevzi'den bu yana bu genç yaşında Beşiktaş kalesini böyle koruyan görmedim yani.
Yani iyi maçlar da çıkarttı. Bir hataları var ama
Ya altyapıdan gelip
Tabii tabii.
iyi maçları var. Yani
Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş
Fevzi 17 yaşındaydı Beşiktaş'a geldiğinde. Geldiği gibi de oynadı. Sen ne diyorsun Erdal? Kim var dikkat çeken Boşnak?
dikkat çeken Boşnak. Ya tabii bütün Boşnak oyuncular hepsini izleyemedik. Şey yapamayız yani o konuda şey ama HAJRADİNOVİÇ ben beğendiğim bir oyuncuydu zaten. JAHOVİÇ zaten kalitesi belli. Ama bence yılın en şeyini UĞUR Demirok yaptı. Devre arasında Konyaspor'dan ayrıldı. Herkes İstanbul'a geleceğini, işte Kasımpaşa, ben Başakşehir Şikirtel sakattan sonra Başakşehir'in alabileceğini düşünüyordum. Hatta ve hatta Fenerbahçe'ye bile gelse, yani Tisserand Lemos'un yerine yedekte dahi otursa, Uğur'un oturmasını tercih ederim durumundaydım.
Ama o Kayseri'ye gitti. Ligde tuttu takımı.
Ve tecrübesiyle.
Ligde tuttu takım yani savunmayı ilk yarıdaki o dökülen Kayseri savunmasını tecrübesiyle ligde tuttu takımı. Ya sadece oynayarak da değil. Yedek kulübesinde kaldığı zamanda da takımı ligde tuttu.
Tabii tabii.
Hocadan daha çok takımı defanstaki özellikle küçük çocuklara, daha kendinden daha gençleri uyarılarıyla. Ya ben bir maçta hatırlıyorum, sakatlandı. Çıktı, bir pozisyon oldu. Depar attı tepki vermeye.
Sarı kart yedi.
Sarı kart ya, depar attı.
Sarı kart yedi.
Yani o kadar benimsemişti. Yani bence Boşnaklar için de mahallemizin gururu, benim kardeşim yani benden ufak kardeşimiz Uğur Demirok'u bir numaraya yazarım. Yani Kayseri'yi ya yıllarca oynadı bambaşka.
İstikrar abidesi. Allah sakatlık vermesin.
Trabzon'da da oynadı. Yani kaptanlık yaptı. Milli takımda da yükseldi. Akhisar'daki performansı inanılmazdı. Ya o hep takım başarısıydı. Yani tam o bireysel olarak biz dikkat ediyoruz ama Akhisar çok iyi bir takımdı o zaman.
Hı hı.
Gekas'ıyla, Uğur'uyla, Bilal Kısası'yla çok iyi bir takımdı Akhisar. Ama küme düşmesini ben garanti gözüyle gördüğüm Kayserispor'a gidip defansını toparlayıp ikinci yarıda Kayserispor'u ligde tutması Uğur'un hani aldığı para anasının ak sütü gibi helaldir. Yani en helal kazandığı para budur belki yani futbolculuk kariyerinde.
Yo, her kazandığı para helaldir.
Yani helaldir de hani şey var hani çünkü hani şey var ya mesela hani en helalidir hani o manada söylüyorum.
Uğur dürüstlük abidesidir futbolda yani. Hı hı.
En böyle hak ettiği, en böyle şey yaptığı para budur. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Yani inanılmaz performans kaldı da takımda. İnşallah Kayserispor Uğur'la küme düşme potasında olmadan iyi bir kadro kurarak şey yaparlar.
İnşallah.
Ben Uğur Demirok'u diyorum. Aydın Hasiç'ten ben çok umutluydum ama çok kötü bir sakatlık yaşadı.
Evet ya, o kötü olaylar.
Adem Ljajic yani ailevi problem denmez.
Belki de sezonun en büyük hayal kırıklıklarından biridir.
Yani kız arkadaşıyla yaşadığı sıkıntıyı atlatamadı. O sıkıntı yaşadı. Ersin Destanoğlu Beşiktaş şampiyon olmasaydı Beşiktaş onu tutmazdı diye düşünüyorum. Şampiyon olduğu için tuttu. Ersin'in eksiğinin çok olduğunu düşünüyorum. Yani çok hatalı. Evet, kadroyu şeyi aldı. Arkasında çok iyi bir kaleci yoktu. Ersin'in arkasında Berke, Fenerbahçeli Berke gibi bir kaleci olsaydı daha büyük sıkıntı yaşardı Ersin kadroda formayı sahip çıkmakta. Bence Ersin'in önü çok açık.
Ben bir kalecinin arkasında nasıl diyeyim onu ürkütecek, formayı her an alacakmış gibi bir kalecinin olmasının bir kaleciye yapılacak en iyi iyiliklerden biri olduğunu
Evet.
Aynen öyle.
düşünüyorum. Yani bu iş böyledir.
Aynen öyle.
Yani bu sene Fenerbahçe
Yani arkana dönüp baktığında, çünkü biz de oynadık, arkana dönüp baktığında ya bu kaleci beni kesemez duygusuna
Formanın ortada olması lazım bir kaleci için.
ya
kapıldığın anda zaten bir kere bu demotivasyondur yani.
Ya o rahatlama kötü bir şey.
Utku'nun onu kesemeyeceği çok belliydi. Utku'nun onu kesemeyeceği. Ersin o biraz o rahatlıkla biraz yaptı. Bence Beşiktaş'ın bir kaleci transfer etmesi lazım.
Ben Ersin'in çalışkanlığıyla kendini geliştiren
Ersin oynasın yine.
Evet.
tarzıyla bu sıkıntıların üstesinden geleceğine inanıyorum.
Gelmesi gerekiyor. Gelecektir inşallah.
Ben kaleciye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum Beşiktaş'ın ya.
Ya şöyle bir şey var.
Başka ne zaman oynatacaksın abi?
Hayır ama bak ben şöyle bir şey söylüyorum bak.
Ve ben bu şampiyonluğun Ersin Destanoğlu'na çok büyük bir olgunluk da katacağını düşünüyorum.
Tabii canım çok büyük artta katacak o.
Şöyle bir şey var. Ersin'e oynadığı ilk maçlardansa son 10 maçta Ersin'e baktığı zaman Ersin'e o olgunluğu orada da kattı zaten.
Tabii. Tabii tabii.
Hayır ama
Çok fark var zaten.
Orada da kattı. Yani ilk oynadığı 3-10 maçla
Ersin Allah göstermesin sakatlandı.
Ya o ayrı bir şey.
son oynadığı 10 maç arasında
Ben takım olarak söylüyorum.
Şöyle birinci kaleci olarak değil ama bir alternatif
zaten kattı.
Ha ben Beşiktaş takım olarak söylüyorum.
olarak onu biraz zorlayacak bir kaleci tabii ki de alınır.
30'lu yaşlarda belki Türkiye liglerinin ortalama kalecilerinden biri alınabilir.
Ben Harun Tekin'i alırdım.
Yani o tarz olabilir.
Ben Harun Tekin'i alırdım Fenerbahçe'den. Çok iyi bir yedek.
Gitti. Kasımpaşa'ya gitti.
Çok iyi bir yedek.
Senin çok sevdiğin Harun gitti.
Çok iyi bir yedek.
Gelirdi işte Ersin'e penaltını Ersin'e
Ya benim sevdiğim Harun Tekin başka. O Mor ve Ötesi'nin vokalisti Harun Tekin'di yani.
ne yapacaktı? Ersin'e gelip bak Ersin penaltı böyle yaptırılır.
İsim karışıyor orada.
Çıkarmayalım şimdi kayıtları.
Öyle mi yaptıracak?
<laughs>
Onları mı öğretecekti Ersin'e?
Ya Harun iyiydi canım yani. Oynadığı maçlardaydı, yapacak bir şey yok.
Ya boş versene ya.
Sen ne diyorsun Melih'ciğim?
Ya valla benim için şöyle bir şey var. Birincisi futbol işlerinde başarı varsa varsın. Bu bir gerçek.
Kim var? Ersin'den önce kim var sence? En dikkat çeken Boşnak kim oldu bu sene?
Valla ben de UĞUR derim. Yani UĞUR derim çünkü şöyle bir şey var. UĞUR Kayseri'ye geldikten sonra Kayseri'nin defansında belirli bir toparlanma oldu. Yani Kayseri belki küme düşmenin bir sene kurtardı Kayseri. Ha şimdi kurtaramayacaksın gibi düşünülüyordu artık Kayseri'den.
Hı hı.
UĞUR geldikten sonra işte Uğur tecrübeli bir oyuncu. Oynadığı maç sayısı da belli. UĞUR orada defansı gerçekten topladı. Sonra Erdal'ın dediği gibi de UĞUR oynamadığı maçlarda da oyundan çıktı ya da sakat olduğu maçlarda ya kararlara işte ya da arkadaşlarının yaptığı hatalar ya da arkadaşlarına yapılan sert faullerde, pozisyonlarda kenardan artık takımın hala oyuncusuymuş, o anda da sahanın içindeymiş gibi tepki verip o kadar takımı benimsediğini gösterdi. Şimdi bunu futbolcular görüyor, rakipler görüyor. Bunlar sahaya çıktığı zaman önemli şeyler. Beyler bakın hani rakip çıkarken beyler Uğur'un üstüne fazla gitmeyin. İşte hani geçemezsiniz, bırakmaz peşinizi, kafaya takmış, düşmeyecek adam deli gibi oynuyor falan. İşte öbür stoperin üstüne gidin falan bunlar. Konuşuyoruz böyle şeyleri bildiğimiz oyuncular hakkında amatörde bile olsa. Ya beyler çok üstüne gitmeyin, oradan geçemeyiz. Diğer kanadı deneyelim diyoruz. UĞUR için de bunu diyorlardı. Rakibin komple oyun sistemini bile değiştiriyorsun. Sadece varlığı, oynamasını geçtim, varlığı değiştiriyor. Ondan sonra da benim için Ersin. İşte Beşiktaş'ta işte Ljajic'ten çok umduğumuzu bulamadık. Problemleri vardı ama en azından kaybetmeme açısından
Ljajic'i Yıldırım Mahallesi'ne falan mı taşınmasını sağlasak diyor.
Sergen Yalçın diyeyim. Sergen Yalçın kaybetmemek adına çok önemli adımlar attı. Maç kaybetmeyi göze aldı. Oyuncu kaybetmedi. Faydası oldu mu oldu. Bu rotasyonlarda Ljajic çünkü kötü oyuncu değil. Çok katkı verememiş olabilir ama rotasyon dönemlerinde ya da işte bir 60 dakika işte Ljajic'i kullanayım sonra bir 30 dakika Gökhan'a atarım oyuna dediğin dönemlerde o 60 dakika oyunu tutabilecek düzeyde. Hoca da bunun hesabını yapıyor. Onun haricinde de bir de Aydın Hasic de birazcık sakatlığı yaşamasa da tam o Beşiktaş'ın sakatlık yaşadığı dönemlerde Aydın Hasic'in artık Sergen Yalçın'ın eski dönemlerindeki gibi ortaya çıkacağı anları kaçırdı.
Kahraman olabileceği günlerde.
En çok ona üzüldüm. Yeni sezon için Boşnaklarda patlamayı Aydın Hasic'ten bekliyorum.